Haberlerdeyiz bu arada. Yanlış sitede değiliz. Hani X bak e, şey vardı ya. Az evvel söyledim. Yanlış bir sitede değiliz. Gözümüze gözümüze sokulur. Bak iki haber sonra şöyle haber çık görürsün. Bir haber, iki haber dünya ile alakalı veya ülkeyle alakalı. Bir sonraki haberde bak gözüne sokar şeytan yine. X ünlüsünden cesur pozlar. Allah Allah ne ola ki? Düşünsene bin dokuz yüz yirmilerde dedene gazetede gazete okuyorsun dedene. Deden yanında gazeteye bakmıyor. Haber bu. X ünlüsünden cesur pozlar. Deden ne anlar biliyor musun ondan? Evladım ne yapmıştır? Adam yüzüne savaş boyasını çalmış, ağzına Rambo bıçağını almış, Akdeniz'e atlamış, Yunan'a karşı tek başına sefere mi çıkıyor evladım der, değil mi? Cesur pozlar ne anlayacak? Yıl olmuş iki bin Cemal Okko, hani gelmiş iki bin küsürlere. Cesur poz ne oluyor biliyor musunuz? Donunu sıyırıp fotoğraf çektirmek. Algılarını nasıl bozdu gördün mü? Cesareti gördün mü şu anda? Bu cesaret mi sığırlık mı? Önce ona bir karar verelim. Yolun ortasında birisi böyle yapsa ne dersiniz? Ama cesur poz diye lanse ediliyor. Farkında mısınız işleri?
Haramları helal olarak.
Ballandırıyor şu anda bak. Ballan teze vernik sürüyor. Bu dünyanın en iyi süsü diyor. Sen de alıyorsun evinde yiyorsun. Ulan süs dedi adam. Ha bari evin bir köşe baş köşesine koy. Geçtim yani. Ama bu hale getiriyor sizi. Maddi sebeplere sarılması. Cesaret bu muydu? Cesaretten biz bunu mu anlıyoruz yani? Donunu sıyırıp fotoğraf çektirmek mi cesaret?
Hayır.
Biz gördük, bizim tarihimiz cesaret dolu. En basitinden Çanakkale'ye gidin bakın. Topun tüfeğin namlunun ağzında. Cenneti gören adamların haline biz cesaret diyorduk değil mi? Adımları geri geri gitmiyordu. Biz onlara cesur diyorduk değil mi? Bak adımları geri geri gitmiyordu. Adımları ileri ileri gidiyordu. Nereye gideceklerini bilmiyorlar mıydı? Cesur buydu değil mi bizim algımızdaki? Şimdi ne olmuş? Ablamız bu arada çok da cesur değil. Ben söyleyivereyim, hani o kadar makyaj, o kadar estetik, üzerine bir de götü şoplu. Hani çok da cesur değil, ben söyleyivereyim sana. Ama ne hale geldi şu anda görüyorsunuz değil mi?